Tatlış miniler. Allah'ım Allah'ım, şunun uyumasına bak, şuna. Bak. <laughs> Nasıl birbirlerine? Sen nasıl uyuyorsun sen? Sen nasıl uyuyorsun? Hı? Haniymiş yüzü? Evet. Nasıl güzel güzel uyuyorlar ya. Maşallah. Uyuyor musunuz minikler? Minik minik minikler. Tatlı tatlı uyuyun bakalım. Minik kedi yavruları. Karolin Hanım'ın yavruları. Ne kadar tatlı uyuyorsunuz. Maşallah size. Kediler. Pis, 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 pis. Bak buraya. Evet, buraya bakın. Buraya bakın. Buraya bakın. Yüzleri görelim. Evet. Senin yüzünü bir görelim bakalım. Tatlış mini. Karolin? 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 Ne yapıyor yavrular?